Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Bugünkü videoda Ferdi ustamız ile birlikteyiz. Ferdi ustamızın şu an yaptığı bir taş ev var. Bu taş ev ile alakalı hem detaylara ineceğiz. Neden taş ev seçildi? Uygulanırken Ferdi Usta'dan yardım alacağız. Nasıl taşlar kırılıyor? Ve taş ev seçiminde yani hangi taşlar kullanılıyor?
Hangi taşlar?
Kullandığımız taşlar ne gibi farklar yaratıyor? Bunlardan bahsedeceğiz ve tabii ki de taş duvarların ömrü ne kadar? Bu da çok fazla merak ediliyor. Uzun yıllar dayanabilir mi? Bundan da bahsedeceğiz ve aynı zamanda da bu şu an üstte de gördüğünüz kirişin neden yapıldığı ve taş evlerde iki katlı bir yapı yapılabilir mi? Yapılırsa doğrusu nasıl yapılmalı? Bu videoda bunları Ferdi Ustamız ile birlikte konuşup anlatacağız sizlere.
Hı hı.
Ferdi Ustam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin size öncelikle.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizler bu arada hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş.
Şimdi şu şekil, hani bu kullandığımız uygulama taş hani kandıra taşıdır. Yani şu Sakarya çevresinde olsun, farklı yerlerde olsun bu taşlar gidilebiliyor. Şimdi bu taşlarımız kare şaşırtmalı duvar diye geçiyor. Ama aslen şey olarak kitlemeli duvar diye geçiyor. Hani bu taşların mesela yığma duvardan yapılır ama yığma duvardan mesela böyle iki katı çıkartman için illaki böyle kare olması lazım. Kare olduğu için de hani bu taşlar birbirini kenetliyor. Hani bu şekilde kitletebiliyor yani şey olarak birbirini tutuyor. Ondan sonra hani iki kata gelince taşlar tabii ki iki katlı hani mühendislerle ve şeyle hani proje niteliğinden hani yerine göre uygunluğu şey yapılır. Yani bunun içinde şu şekilde hani betonu olsun, kireç kolonları olsun onları çıkartmak lazım. Hani malum burası deprem bölgesi olduğu için biraz da daha dikkat etmek lazım bu konulara.
Bu arada şu anda Kartepe'deyiz.
Hani çoğu evet yani bazı müteahhitler olsun, bazı mühendisler olsun gözlerinden kaçabiliyor, şey olabiliyor ama dediğim şekilde yani bunların betonlanması şey olsun yani dikkatli yapıldığı zaman, projeye uygun yapıldığı zaman iki kat yapılabilir. İki kat da şu şekilde hani bunlar ikiz bongol olduğu için hani ikiz bongol üstünde konuşalım. Yani şu an yaptığımız en dip yüksekliği 7 yani hemen neredeyse 7-50 santim kadar da geçebiliyor üçgen dip noktaları.
Hı hı.
Hani iç tarafından da hemen hemen 3 santim dairenin yüksekliği olur. Üst katında o üçgenlerle beraber neredeyse temelle beraber dediğimiz şekilde 7-50. Üst katta da 3.30'u buluyor.
Hı hı.
3.30'u yani bunlar şey olarak proje uygun olarak yapıldı. Yani beton örmesi olsun, şey olsun, taşı olsun. Yani taş ev neden tercih edilmesi gelirsek taş evler şu şekildir. Hani doğayla uyumlu olduğu için, doğal olduğu için, yani ömrü bayağı uzun olduğu için yıllara kadar hani bir 100, 150 sene, 250 kadar da ömürleri var bunun ortamı. Hani taş evin ömrü nasıl biter? Hani o çimentonun kalitesine bağlı. Çimento zaten bittiği anda o evde yavaş yavaş tükeniyor zaten.
Evet.
Hani bu da şu şekil zaten duvarlarımız kalınlığı 50 santimdir.
Şimdi baktığımızda şu ölçelim hatta.
Bu 50 santim
Yakından baktığımızdan 50 santim.
50 santim 50 santim olduğu için zaten bu hemen hemen bir betonarme olsun şey olsun bir yani bayağı bir yükü destekleyebilecek bir şey.
Hı hı.
Zaten genel olarak da bu tonajı arttığı için zaten bu temel yani toprak zemin sağlam olduğu için Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz.
Evet. Peki Ferdi Ustam şimdi şey yapalım. Şimdi sırayla gittiğimizde şimdi öncelikle bu taş evimizi temelini betonarme attıktan sonra aslında direkt olarak bu taş evimizi buradaki temele oturttuk.
Hı hı. Evet.
Ve taş duvarımızın kalınlığı da 50 santim.
50 santim. Aynen öyle.
Şimdi burada aslında eğer iki kat yapılırsa bir ona biraz daha ayrıntısına girelim.
Hı hı.
Şimdi taş evler iki katlı yapıldığında mutlaka bence kolonları aslında şey yapmak gerekiyor. Yani kolonları yapmak gerekiyor.
Tabii. Doğru.
Aslında taş duvarımızın genişliği 50 santim olduğu için kolonları biraz daha dar tutup ve kirişle birlikte de dar tutsak bu durumda üst dairenin yükünü direkt olarak kolonlara vereceğiz.
Dar. Evet. Hı hı. Evet.
Elbette taş duvar da bir yük taşıyacak ve aslında daha güzel bir tasarım olacak.
Hı hı.
Tabi burada taş duvarlar üstüne kirişler dönüldü. Bu da aslında yine mantıklı tabii ki de.
Evet.
Ama doğru uygulama aslında betonarme kolonların direkt olarak temele uygulanması, oradan yukarı çıkması ve o şekilde yapılması.
Aynen öyle. Hı hı. Ve bu da şu an projeye uygun olarak yapıldı. Yani bundan herhangi bir sıkıntı yok. Zaten şu kireçlerimiz hemen hemen 30'a 40 santim falan.
Hı hı.
Hani arka cepheyi gizledik zaten o taraftan belli oluyor. İç tarafını tek gözüküyor. O da hani ahşap detayıyla kapatılacak yani böyle gözükmeyecek.
Bak şuraya gelsene.
Zaten bu pres tuğlamız da yani 20 santim çift katmanlı olarak örüldü.
Evet.
Yani bu da kesinlikle hani bir yük taşıyıcı için hani bu tuğla yani ateş tuğlası değil, pres tuğla yani beton örme tuğla.
Bu aslında ustam tabii.
Hani yükü taşımak için o örüldü o duvar.
Bu çok önemli bir detay bu arada.
Evet. Yani bu zaten
Yani buradaki tuğla şey tuğla değil. Normal kil tuğla değil Ferdi Ustam'ın dediği gibi.
hı hı, evet evet.
Bu normal beton tuğla.
Aynen öyle.
Sadece renk verilmiş ve ateş tuğla görünümü verilmiş.
Renk verilmiş ateş tuğlaya benzerliği var.
Bu çok faydalı. Peki ustam burada siz çalışırken bu tuğlanın örümü diğer tuğlaya göre kolay mı, zor mu?
Evet. Hı hı. Vallahi kolay şu şekilde yani diğer tuğlalarla hemen hemen aynı şey ama şu karşıdan baktığımız yığma tuğladan hani daha zor. Şey olarak zor bir iş. Yani taşla işçiliği olduğu için biraz zor olur.
Evet.
Yani duvarın olsun şey olsun hani buna önce hani titizlik ister. Yani ustalık konusunda dikkat edilmesi lazım.
Tabii ki.
Terazisidir, şeydir, günyesidir.
Gönyesidir.
Dikkat edilmesi lazım.
Tabii ki.
Zaten bir tuğladan bir açık yakaladığın zaman hemen onun düzeltilmesi lazım vesaire.
Tabii.
Böyle birer birer üste katlanıp gider vesaire terazisi bozulur.
Tabii ki.
Yani günyesi bozulur. Bunun için de dikkat edilmesi lazım. Zaten bu yaptığımız 50 santim olduğu için hani yük için yani birebir uygun bir şey.
Tabii ki. Tamam. Peki ustam şimdi İzmit bölgesinde ve Sakarya bölgesinde de çok farklı ocaklarda çok farklı taşlar var.
Hı hı. Evet.
Yani Adapazarı'nda farklı bir taş var, Hereke'de farklı bir taş var, Kandıra'da farklı ocaklarda taş var.
Hı hı.
Şimdi ve bunların hepsinin özellikleri de farklı aslında.
Evet.
Şimdi biz burada Kandıra taşı kullandık.
Hı hı.
Burada Kandıra taşını siz uygularken nasıl bir rahatlık vardı? Bu Kandıra taşının sence faydaları nedir bir usta gözüne baktığında?
Ya kandıra taşı şimdi şu şekilde, yani kandıra taşı genelde çoğu hani yani gözle gördük, yani bazı ustalar mesela hani ev ustasıdır şeydir. Yani kandıra taşı alıyorsan bir kere bu kandıra taşı bu şekilde işlenmeli. Elle ustalar tarafından işlenmeli. Böyle kare kutu şeklinde yapıp bu duvarı böyle kitleme yapması lazım.
Hı hı.
Zaten ki hani bir yığma duvar olduğu zaman hani böyle şey yaptığın zaman taşlar böyle dik falan attığın zaman o yükü de olsun şey de olsun sağlıklı olmaz.
İşlenebilirliği nasıl? Siz çalışırken şimdi sonuçta taş hem sağlam olacak hem de kırılabilmesi, işlenebilmesi lazım.
Hı hı. Ya kırılma
Bu Kandıra taşı nasıl bu konuda?
ya kandıra taşı o konuda güzel, uygun bir şey yani ev için uygun, birebir uygun yani.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim yani dediğim gibi yani onlar işlenmesi lazım ki yani kandıra taşı tercih edilmeli bu konuda. Şöyle söyleyeyim hani reklam olsun diye demiyorum. Kandıra taşı var. Başka bölgelerde bu şekil benzer taşlar da var. Kesinlikle dikkat edilmesi lazım onlara.
Evet.
Hı hı.
Peki bunlarda yapılırken şimdi taş duvar gördüğümüz gibi şu an alttan yukarı doğru örülmüş.
Hı hı. Evet.
Burada şimdi buradaki örnek veriyorum dikey derzleri birbirine denk gelirse bir sorun mu bu?
Hı.
Yoksa bunu yaparken dikkat ediyor musunuz?
Bu sorun yani bu çok dikkat edilmesi lazım. Bak mesela örnek olarak şuradan bak. Şöyle sen bu derzin buraya kadar geldiğin zaman bu sıkıntı.
Bu duvar bir problemli.
Bu duvar problemli olur. Bak senin en az 3 taşın 4 taşın birbirine geçmeyecek, ufak taşlardan bahsediyorum. Büyük taşlar olduğu zaman 2 taştan fazla bu derze birbirine geçmemesi lazım. Hem bu şekil hem de bu şekil. Buna dikkat edilmesi lazım. Zaten şu anki tek sorun da o kitleme duvarı bahsettiğim şey.
Evet.
Yani bunlar bir böyle bir açıkta olduğu zaman bir Allah korusun bir sarsıntıda bu açılabilir yani. Öyle sıkıntılar da var. Bu duvarlar kitlemeli olduğu için sürekli bağlantılara dikkat edilmesi lazım.
Evet. Ferdi Ustam'ın gerçekten emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel bir, yani biz de bir inşaat mühendisi gözüyle baktığımızda proje gerçekten güzel uygulandı Ferdi Ustam tarafından.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hı hı.
Şimdi burada taş evlerle alakalı da gerçekten bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Teşekkür ederiz.
Tabii diğer yapı türlerinde de yapıların kendine göre avantajları, dezavantajları olabiliyor. Ama taş evden bahsettiğimiz zaman yani şu anda ben taşa dokunduğumda bile gerçekten bir serinlik var. Bunu ben şu anda hissediyorum.
Evet. Zaten
Sıcak bölgelerde özellikle Ege'de ya da İzmit'te de aynı şekilde. Aslında artık Türkiye'nin çoğu yeri sıcak zaten.
hı hı.
O yüzden taş evler gerçekten yazın çok serin tutuyor ve kışın da gerçekten soğuğu içeri almadığı için ortamı çok güzel bir şekilde normal tutabiliyor yani.
Hı hı. Bir de şu taşların özelliği şudur mesela. Yani su geçirmez şey var.
Bir de şu şekilde hani bu taşlar iyi ısıtıldığı zaman, içeri iyi ısı verildiği zaman, bu taşlar ısıyı aldığı zaman çabuk çabuk ısıyı bırakmayan bir taştır.
Evet.
Hani ona kışı şey olduğu zaman bayağı bir yok yok.
Aslında geçirmiyor değil mi ustam? Yani bu taşın özelliği ısıyı alıyor ama içeriye geçirmiyor.
Aynen aynen. Tabii tabii öyledir.
Evet.
Hani kesinlikle hani bu zaten ısıyı da soğuğu da öyle. Bak nasıl soğuğu alıp çabuk çabuk bırakmıyor yazın serin olduğu için. Kışın da bu hani içeri iyi ısıtıldığı zaman bu taşlar ısındığı zaman çabuk çabuk o ısıyı bırakmaz.
Evet. Peki ustam şimdi bir de şeyi konuşalım. Şimdi burada sonuç itibariyle arasında bir harç var.
Hı hı.
Ve bu harçta aslında uzun yıllardır konuşulan bir konu. Çok geçmişte de yapılan işte Horasan harcıdır değişik harçlar var.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi şu an günümüz dünyasında biz şu anda buradaki çimento beyaz çimento değil mi?
Evet. Evet evet.
Ve duvarlarda kullanılan
Arkasında siyah çimento ön derzleri yapılması için bak şu yukarıda kalmış hani onlar siyah çimento.
Hı hı.
Bu derz için beyaz çimento uygulamamız.
Peki sınıf olarak 32,5'luk mu 42,5'luk mu öneriyorsun? Yani duvarda 42,5 daha iyi.
En hı hı.
Değil mi yani?
Evet evet.
42,5 cam 42,5 daha iyidir.
Tabii tabii. Yani en kaliteli çimento hangisi ise biz onu uyguluyoruz.
Tabii.
Zaten şu an çimentomuz orada. 42,5 yani çimento uyguluyoruz sınıf olarak. Zaten.
Yani aslında 42,5'luk dediğimiz Portland çimento buradaki yapılar için en ideal olanıdır.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ve bu şekilde de uygulandı.
Hı hı.
Dediğim gibi gerçekten bu taş evler çok fazla merak ediliyor ve bence şu anda bakıldığı zaman da bir ev ortamı için tabii turizm açısından çok kullanılıyor ama bence normal bir ev olarak da çok rahatlıkla kullanılabilir.
Hı hı. Evet. Çok rahatlıkla kullanılabilir. Yani mesela hani yazlık olarak çok güzel değerlendirilebilir.
Tabii.
Yani zaten yapan şu an çoğu müşterilerimiz öyle yazlık niyetinden kullanıyorlar yani.
İzmir'de çok fazla bu arada. Tabii ki özellikle İzmir bölgesinde sıcağın fazla olduğu bölgelerde taş evler gerçekten de çok fazla kullanılıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Evet, bu videoda olabildiğince detayları taş duvarı nasıl yapıldığından, özellikle iskeletinden ilk başta bahsettik ve temelde de nereye oturduğundan da bahsettik. Ve uygulama detaylarını da ustamız anlattı. Ustam çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, başka videolarda görüşmek üzere.